Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yine bir şeyler oynayacağız. Valir oynayacağız. Evet. Uzun zamandır Valir oynamak istiyordum ben. Vexana'ya buff gelmiş. Uykum yoktu ama esnedim. Neyse. Valir oynayalım. En iyi oyuncunun setlerine bakıyoruz. Şu iki adamın seti benzer. iki ile üç. Ama ben tabii ki de birinciyi alıyorum. Çünkü öyle daha havalı. Birinci olmuş adam şimdi. Boşuna mı birinci olmuş? Rakipte Clint var be. Rakip ondan ötürü çok güçlü. Ama elimizden geleni yapacağız. Bu üflüyor, bu da ittiriyor. İkinci özellik ittiriyor. Üçüncü özellik de güçlendiriyor herhalde. Aynen. otuz beş mana, pardon, yüz mana yiyormuş. Pardon. Evet. Valir genelde ben oynadığım zaman pek pek oynanmayan bir karakter. Onda ötürü evet. Bu arada şu karakterin ismi neydi ya? Unuttuk. Yapacak bir şey yok. Bakıyoruz. Kari'ymiş. Pardon. Biraz şu ilk özelliği biraz dolduralım. Yoksa zorlanacağız.
Yine kaçırdık. Biraz altın kasalım mümkünse. Takım arkadaşımız katlediliyor. Ama katledilen bizim orman. Lütfen. Zaten rakibin büyücüsü yok mu ya? Şöyle altı alalım bizim base'in oraya. Biraz hem bakabiliriz gibi. Bizim orman yaşamıyor gibi pek. Evet. Sonunda kesebildim. Biraz erken kesebilseydik iyiydi. Bakalım, bakalım orman. Ormanımız yukarıda ölüyor. Hiç şaşırtmıyor bu oyun. Toplan diyeyim ben şuraya. Böyle attığım zaman yok, altın vermiyormuş. <laughs> Daha hiç ulti bile açmadım. Bakalım. Can basalım. Bizim eşekler burada.
Takımımız aşağıdan ilerliyor. Ne biçimde ama. Tak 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 tak. Fenalar. Ön, ön, ön diyorum pardon. Ortayı itemedim ben doğru düzgün. Ve arkadaki ama üst taraf için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Üst tarafı bizimkiler tutamıyor. Alt taraf onlar. Ama şu an bitiriyoruz oyunu. Evet, bitirdik. Böyle bir şey kazanmışız az önce herhalde oldu. Biliyorsunuz video bu kadar kısa olmaz. Bir sonraki maçta görüşürüz. Evet, ikinci maçta sizlerle beraberim. Tekrardan Valir aldım çünkü bu video Valir videosu olacak. Bakalım. Orman oynayabilirse alabiliriz oyunu. Evet. Rakipte iki orman var. Gördüğünüz gibi. Cecilion'u hiç sevmem. bir ve birde cidden. Bu oyunda gerçekten rakip yasaklama gelmesi lazım. Ya Allah, internet niye bu kadar kötü?
Bir saniye düzeltip geleyim en iyisi. Evet, düzelttim. Ama burada niye bu kadar çok adam var? Ben şu an onu çözemedim. Geri çekilin. Yani Layla niye burada? Geri çekiliyorum. Geri çekilirse çok iyi olacak ama. Tebrikler Layla. Ya boş yere cidden ortalığı savaş alanına çeviriyorsunuz yani. Gerek var mı bu kadar huyuna buralarda? Daha oyunun ikinci dakikasındayız yani teknik olarak. Alt koridorda minyonlar kendi kendine oyun oynuyorlar. Geri çekilin lütfen. Ne bu böyle? Ben base'e dönüyorum yani. Canımız kalmadı. Evet, Esmeralda haklı. Tek kelimeyle Layla satıyor. Yani başka hiçbir açıklaması yok herhalde.
Aşağıdaki koridora biri bakabilir mi? Yani Layla sen de bir geri çekil artık, yeter. Of, ciddiyim. Oho. Üç tane nişancı oynuyoruz burada. <laughs> Üçü de kendi halinde. Kendimi de artık nişancı sayıyorum çünkü orta koridor sadece nişancılar gider değil mi ya bu oyunda? Kesinlikle. Esmeralda bakalım. Enerji kalkanına düşmüş. Alt koridoru gitmeyeceğim ya. Allah, yemin ederim yeter. Ortayı tutalım yeterli. Ben işimi yapayım. Diğerleri ne yapıyorsa yapabilir. Çok iyi. Evet, Layla yüzünden şu an yaptığımız şeylere bak. Evet, yine muhteşem klavyem açılıyor ve sihirli sözcükleri yazıyorum.
Adam tek başına bütün oyunu oynuyor ya. Biz de sadece takılıyoruz burada yani. Hop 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 hop. Ben de tahmin etmiştim öyle bir şey olduğunu ama. <laughs> Ne yapalım? Bu oyunda cidden hazır hesabım olduğu için oynuyorum herhalde. beş yıllık falan mı? Öbür türlü gerçekten çok kötü ya bu oyun. Adam istediği karakteri vermedik diye, lane'i vermedik diye kudurdu. Reddedelim ya, gerek yok. Arkadaş oynamıyor, teslim olun diyor ama. Mükemmel. Bana doğru fokus attı. Hop geliyor neden? Buradan yürümenin hiçbir mantığı yok. Orada yürümenin hiçbir mantığı yoktu. <laughs> Evet.
Ah. Çok az nasıl aldı ya mesela? Geri çekilin lütfen, çok zorlamayalım. Lord'dalar büyük ihtimal. Bakıyoruz. Olmayabilirler doğrusu ya. Bir tane ormanları ölü. Hadi bakalım. Hedefim Hedefim oyun bitene kadar beş kile ulaşmak. Bakalım yapabilecek miyiz? Oo. Adam on beş level olmuş ya. Düşman manyak attı diyor. Ormana bak ya, bizim beş kişi kafa attığımız adamın en son vuruşu yaptı. üç A F K'nın kim olduğu belli bence, şu benim üzerimdeki üç kişi. yedi kere on kere ölmüşler zaten. Bakalım. Duyuz bir <laughs> Oh. Evet. Orada saldırabilirsiniz. Bunu düşünmüş müydünüz hani Lord'a gitmek falan? Düşünmeyin zaten. Rakip çok yakında.
Canım kalmadı ne yazık ki. Hay Allah ya, bot, bot elemana kill veriyoruz ya. Böyle olmaz. Baya baya şeyin dışına ittiler yani minyonlar. Beraber orman mı yaptınız siz orada? Acemilik ya, ne diyorum. Bu adamların yaptık. Evet, düşman üçte üç attığında üçüncü bendim. Evet, gurur duyulacak bir şey bu şu an. Uh. Döndürüyor gibiyiz hafiften ama hala adamlar çok şeyimizdeler yani. Üstümüzdeler. Şu adamın bir ve birini yenmek zor. Özellikle bu adamın yani. Normalde bu karakterin bir ve birini belki yenebiliyorsun ama. Kaybettik yazıyor. Vallahi bu adam, bu adam kahin. Oo, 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 hayır hayır hayır. Hayır. Yo, şu an onu yapamam. Burayı kaybettik. Burada nasıl bu kadar çok minyon birikebiliyor ya? Yok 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 yok. Of. Evet, yapılmayacak her şeyi yaptım herhalde. Neyse, en azından ultimiz çabuk doluyor. Arada ulti basıp koşabilirim etrafa. dört yedi sekiz oynuyoruz. Azıcık şansımız varsa beş yapabilirim gibi. Lord'a bakıyoruz. Lord'da kimse yok. Oyun çok garip. Kimse Lord almayı düşünmedi yani. Evet, şu an Lord'da birileri var. <laughs> Adamların canı yok ama yok yani. Dayı siz hiç kafanız çalışmıyor mu ya? Evet, az önce yaptığım hareketi görmemiş oldum. <laughs> Birazdan olacak hengamede belki bir kill alıp hedefimi gerçekleştirebilirim.
Ah! Çok iyi. Çok iyi mücadele ettim ya cidden. İyi yine. Adam dakika onda zaten on beş levelde. Evet. Şu an bitti oyun. Bakalım. Esmeralda satış. Bakalım, denemede bile olsun. Hedefimizi gerçekleştiremedik. beş kilo ulaşamadık. Yapacak hiçbir şey yok. Mağlubiyetle kapatıyoruz bu videoyu. Uh. dört nokta üç. Ha, altı nokta bir almışız. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.